Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün karakterime bakın. Oğlum çok Pennywise üslüğüne benzemiyor mu? Şimdi bu üslüğü değiştireceğim. Evet, karakterlerimi değiş bir şeyler yapacağım. Yeni karakter falan yapacağım işte. Baktım ki Gacha Life videoları daha çok beğeni alıyor. O yüzden dedim ki benim de acil Gacha Life videoları çekmem lazım dedim. O yüzden şu anda çekiyorum. Anladınız mı beni? Anlamayanlar için anlayanlar anlatsın. Uğraşamam bir daha baştan anlatmak. Yok bunu aynı. <laughs> Hangisini yapsak? Şimdi bak sinirim bozuldu. Alt üst oldu. Bu ne? Bu ne? Bir dakika arkadaşlar, hemen durdurmam lazım. Çünkü çok kötü bir şey oldu. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Neyse devam edelim. Çok boş konuştuk. Çok boş dağıttık. Evet evet kesinlikle. <sighs> Ne yapalım? Evet evet böyle yapalım. Allah'ım niye ikide bir evet evet diyorum. Yoruluyorum sonra. Ağzım yoruluyor, ne yapayım? Ne yapayım? Ya. Doğru düzgün elbise yok ki. Bu millet karakterimi değiştireceğim lan. Hadi lan. Böyle çok değişik bir karakterim var ve bunu değiştirmek istiyorum. <laughs> Üzgünüm ama seni değiştirmek istiyorum. Ama ne yapayım? Ne yapayım? Eğer size birisi salak derse veya mal derse veya küfür ederse deyin ki ona bak dünyanın en iyi lafı, ne yapayım? Böylece onu sinir etmiş alırsınız ve o da sinirden size vurur. Siz de ona vurarsınız, tamam mı? Siz de ona vurun. Çok boş konuştum. Başka ne yapacaktım? Şunu şöyle. <clears throat> Yam yam. Of ya. Ama karakterimi değiştirmek istemiyorum. Arkadaşlar, yorumlar inşallah açıklar. Yorumlara karakteri değiştir yazın. Karakterimi değiştirmemi isteyenler karakterini değiştir yazsın. Değiştirmemi istemeyenler değiştirme yazsın. Ne olur.
Her şeyi mor, mor, kapalı mor yaptım. O yüzden ayakkabıları böyle yapmak zorundayım. Ne yapayım? <laughs> Ya taktım kafaya bu şu sözü ya. Ya bu ne? Dün akşam Yusuf'lara gitmiştim. Brawler Yusuf XX61'lere yani. 61'e yani. Yani bildiğiniz Yusuf'a gitmiştim. Yusuf bana ikide bir ne yapayım diyordu. Ben de ona ne yapayım <laughs> diyordum. Çok boş bir şey anlattım ama olsun. <laughs> Allah'ım. Niye bu kadar böyle olmak zorundayım? Niye bu kadar böyle olmak zorundayım? And. Ya şu gözlerindeki altlarını değil. Sarkan kafa. <laughs> Ya bakın şu şeylere gıcık oluyorum. Şu şeye bakın. Kardeşim bu ne şimdi? Ya bu ne? Bunu bir dakika şöyle bir bırakalım bunu. Ya oraya değil şuraya bırakacağım. Allah'ım neydi günahım? Ya böyle de saçları çok uzun oluyor. Neyse. Değiştirmemeye karar verdim karakterimi. Çünkü çok tatlı ve çok güzel. Değiştirmeyeceğim. Dünyanın en güzel karakteri galiba benim karakterim arkadaşlar. Öf, salona geçeceğim ben ya. Hemen küçücük şöyle. Odamdan çıkıyoruz. Evet şimdi durdurmam lazım. Evet arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür, sorry. Sorry. <laughs> Ay böyle çok güzel oldu ya. Tamam. Dur lan. Ne diyecektim ben? He. Aa, ayakları kıtliği. Ellerimi de kıtlatayım. La şarjım bitti. La. Evet arkadaşlar şarjım bitti. Şimdi güneşi açmam lazım. Güneş nereden açılıyor oğlum? Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Üzgünüm. Ama ne yapayım?
Anam ayarlara girdik arkadaşlar. İyice tabletime sahip ettik. Evet arkadaşlar, karakterimi böyle yaptım. Görmeyenler şöyle gidelim, bir şey yaptık. Hadi bye. Nınınt. Ne yapayım?